Çok teşekkürler Ankara. Birçok insana Türkçe rap'i sevdiren bu şarkı. Katılıyorum. Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş, komplo orduların gardiyanları. Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş, komplo orduların gardiyanları. Bir kahvelerim, yorgun ellerim ve miskin armağan düşüncemin yanında bir emanetim bu bedene. Yıllarım bir etki verdi, etki tepki oldum. Kendimin hudutlarında bir çiçektim, ordum onca tarlada oldum. Bir şafaktım askerin duvarda yırttığı bir takvim yaprağında geri kalan umut rakamlar oldum. İstediğim yerdeyim, bir iki dakika verin bu adama konuşamaz dedim tutuldu. Neyim var ki rapten gari, komplo orduların gardiyanları. Ey rapin sebepsiz anlamı, damarlarımda geziniyor, şakaklarımda kan birikmiş, ben bir cümlelik bir nokta değilim. Şiirlerimle gömülecek adım, satırlarımda geçmişim, tokat izleri. Ellerimde kara kalem, kara gözüm seyirde, yollarımda yolunu gözlediğim bir yolcuyum. Mağlubum yaradan Allah'ım, gençliğime mahcubum, oyuncak bir tabanca elime hakim oldum. Ben bugün de yaşıyorum, yarın da meçhulüm. Bir yasak ve bir cezayla ilelebet mi yaşıyorum? Bir bal olsam, anlasam, bu yeryüzünde bir kalbim, nefretim ve var olan fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Söyle. Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş, komplo orduların gardiyanları. Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş, komplo orduların gardiyanları. Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş, komplo orduların gardiyanları.